Herkese merhaba. Nurcan Çiçekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün yolumun üzerindeki <laughs> bir dükkandan sesleniyorum ve oradaki çiçekleri görüntülemek için buradaki arkadaştan izin aldım. Şöyle çok değişik çiçekler var. Dikenlerin tacı, değişik kaktüsler. Burada tavşan kulağı kaktüs. Yine böyle bu kaktüs türü. Ha, o da kaktüs. Şöyle mum çiçeği, yine değişik kaktüsler. Şöyle mini telgraf çiçeği, e, sukulentler, kaktüsler ve benim her zaman dikkatimi çeken bir süt kaktüs diye bilinen devasa bir kaktüs. Buradan her geçişimde buna bakıyordum. Bugün sahibini yakalayınca çekmek için izin aldım. Ayrıca burada leş kaktüsler var. Onlar çiçek açmamışlar sanırım.
Açmadım. Burada var tespih çiçeği iki çeşit.
Yine bir, iki, üç tane süt kaktüs var. Ama bu gerçekten devasa, üç metreye ulaşmış sanırım.
Fazla. on beş yıllık.
on beş yıllık. Gerçekten harika. Bende de var da bu kadar büyük değil. Çok teşekkür ederim. Çekim yapmama izin verdiğiniz için.
Burada da var.
Ne tarafta? Ha, evet.
Orada. Bu iki çeşit.
Evet, burada bir tane tesbih çiçeği diye biliniyor. Bu bunun bu da yakut çiçeği.
Tesbih, bu da yakutmuş.
Burada yine bir konsept var kaktüslerden. Şöyle cama geliyorum. Aloe veralar. Şubat çiçekleri, küçük bir fesleğen. Şunun ismi nedir?
Bilmiyorum, ben de onu aldım.
Hmm. Burası biraz karanlık oldu ama yine burada da bir süt kaktüs.
Evet.
Özellikle de bunu çekmek istemiştim. Çok teşekkür ederim.
Siz de çiçekçi misiniz?
Evet, benim.